Merhaba, ben Osman Çağlar. Osmaniye Şehit Veli Demiryürek Bilim ve Sanat Merkezi yedinci sınıf Bilişim Teknolojileri Ö Y G alanı öğrencisiyim ve Kodlayan Nesil takımının kaptanıyım. Bu proje ile on altıncı yüzyılda yaşamış Matrakçı Nasuh'un geliştirdiği çarpma işleminin öğreten bir yazılım C Sharp programlama dili ile kodlanarak hem çarpma işleminin, e, pratik bir şekilde yapılmasını öğretmek hem de kendi tarihimizde yer alan bilim insanları ve geliştirdikleri yöntemler hakkında farkındalığımızı arttırmak amaçlanmaktadır. Takım kaptanı olarak araştırma, koordinasyon, tasarım, kodlama ve sunum konularında katkı sağlamaya çalışacağım.
Merhaba, ben Ekinaz Özöksüz. Osmaniye Şehit Veli Demiryürek Bilim ve Sanat Merkezi yedinci sınıf Bilişim Teknolojileri Ö Y G alanı öğrencisiyim ve Kodlayan Nesil takımının üyesiyim. Matrakçı Nasuh'un geliştirdiği kafes yöntemini, John Napier'ın Avrupa'ya yeniden tanıtmasından elli yıl önce Enderun'da yaygın olarak kullanılması projemizin temel noktasını oluşturmaktadır. Proje kapsamında C programlama dilinde hazırlanacak eğitsel yazılım ile hem Matrakçı Nasuh tanıtılarak çalışmalar hakkında bilgi verilecek, hem de geliştirdiği kafes yönteminin tanıtılması sağlanacaktır. Ben de Kodlayan Nesil takımının üyesi olarak proje çalışmalarında araştırma, iletişim, kodlama ve sunum hazırlama konularında katkı sağlamaya çalışacağım.